Evet, biz iki yüz elli kelimeyle konuşuyoruz. Neticede hadise on iki yaşında bir çocuğu padişah yapmışsınız. Bu Çandarlı'nın içine sinmiyor çünkü öbürüne alışmış. Bir de çok deneyimli, çok iyi bir padişahtır Sultan ikinci. Murat. E o zaman döndürmeye çalışıyor. Dön. Padişahınız Muhammed Han'dır. Ben ona biat ettim. Ben onun emrinde, siz de onun emrindesiniz. Bir türlü dönmesi mümkün olmuyor. Bu defa bir taraftan Macarları e, fiştaklıyor. on senelik bir anlaşmaları var, saldırmazlık antlaşması ki Gül Gülistan bir devlet bırakıyor aslında oğluna. Yani en büyük düşman işte Avusturya Macaristan İmparatorluğu, sınır. Onlar anlaşmayı bozarak bazı kalelerimizi işgal ediyorlar. Bazı camileri kiliseye döndürüyorlar falan. Bu halk arasında tabii biraz dalgalanma meydana getiriyor. Çandarlı'nın istediği de budur zaten. Biraz karışsın. Tam istediği olmayınca da orduyu biraz e, fiştaklıyor. Çünkü e, en az on senelik padişahtır. E, on yedi yaşında devlet hizmetine girmiş. Mutfakta pişerek gelmiş. Senin gibi ya. <laughs> Hmm. Mutfaktan yukarıya doğru. E, çok fazla adamı vardır şeyin, devletin içinde. Bu defa askeri biraz hareketlendiriyor. Buçuktepe Vakası denilen e, ilk önemli isyan hareketi e, Fatih'in ilk padişahlığındadır. on iki yaşında ve çok şaşırmıştır. E, hatta oturduğu zaman İstanbul'u fethetsek gerektir. Bu çocuk on iki yaşında. Bu nasıl yetiştirilmiştir? Bir taraftan Taye Hatun, süt annesi, herhalde Leteftahunnel Konstantiniyeti diye ninniliyor. Böyle çivi gibi çakmışlar kafasına çocuğun. Fethi öyle yetiştiriliyor. Çocukken çiz şeyleri, defterler elimizde, koca koca toplar, koca koca çadırlar. İşte Bizans İmparatorunun kellesi. Çok fazla çizdiği şeyler. Bilmiyorum annesi demiş midir ki oğlum hayal kurma bu kadar ya, bu, bu kadar büyük top yok falan. Ama zamanı gelince o topu döküyor, alıyor surların etrafına diziyor. O çadırı alıyor, Otağı Hümayun diye Topkapı'ya kuruyor. Bir de uçan gemiler çiziyor. Onun için diyorum ki siz gemi uçurmayı hayal edersiniz. İhtiyacınız olduğunda Allah karadan yürütmeyi nasip eder. Şimdi sonuca geliyoruz. O, o askerlerin hareketlenmesi tabii e, bir kargaşa ama bahane yok. Devlet bayağı bir iyi. Halk iyi durumda. Asker iyi para alıyor. Buçuk kuruş zam isteğiyle ayaklanıyorlar efendim. Buçuk kuruş.
En işte hareketlenince biz bu çocuk Çandarlı'da çok sert, Bizans'ı fethetmekten söz ediyor. Bu çocuk savaş nedir bilmiyor. Yani ufak şehirlerden başlasam biraz alışsam be adam doğrudan doğruya en büyüğüne ne girişiyorsun? <laughs> Yani derler ya şimdi sokak ağzı ufak at civcivler yesin diye biraz o modda Çandarlı. Ama burada iyi niyetine ben inanıyorum. Hakikaten fethedilemeyeceğine inanmış. O şehrin o dönemde o teknolojiyle alınamayacağına inanıyor. Çünkü surlar şimdiki gibi değil. Bir dış sur, ondan sonra bir iç sur, aralarında geniş bir hendek, efendim içi su dolu pek çok yerde. Kolay değil. Hı hı. Zaten kalın, siz şey yapamıyorsunuz, atamıyorsunuz ama ondan önceki Osmanlı padişahlarının tamamı beylik zamanından beri de gözleri Bizans'ta olduğu için mesela Yıldırım Bayezid o Cibali taraflarında bir defa kuşatıyor filan, alamayınca bir anlaşma yapıyor Bizans'la. Ama burada bir mahalle kuracağım diyor. Ee, şehrin içinde Cibali taraflarında bir e, Türk mahallesi. E, mahalle olunca üç beş tane ev yaptılar adamlar. Hemen cami yaptılar. Bu defa camide ezan okunacak. Ezan fetih sembolüdür. <laughs> Yani daha fethetmeden mesela bir dönemde gene Yıldırım dönemi Bizans İmparatoru bir kilisenin, yıkık bir kilisenin taşlarından surları onartmaya başlıyor. E, e, hemen ultimatom veriyor. Surların dışındaki her şey benimdir diyor Yıldırım Bayezid. O oraları onarmak diyor, surları bana karşı yapılmış bir harekettir diyor. Çünkü olduğu gibi tutmak istiyorlar. E, gelişmemeli, güçlenmemeli. E, teknoloji ilerledikçe biz nasıl olsa orayı fethedeceğiz. O topları yapacak konuma geldiğimizde, o seviyeye teknoloji geldiğinde e, o zamana kadar da dalında biraz çürümüş bir meyve olarak, düşmeye hazır bir meyve olarak diğer padişahların da hakkını ketmetmemek lazım bu konuda diye söylüyorum. Onların da emeği var diye e, söylüyorum. Neticede tabii e, birinci padişahlığında o babasına yazdığı rivayet edilen meşhur mektup.
Evet.
Padişah ben isem ordularımın başına geç, padişah sen isen gel ordularının başına geç diye. O biraz Çandarlı'nın silah zoruyla yazılmış bir mektup. Çünkü Fatih bu işten hiç memnun olmadı. Daha Fatih değil, ikinci Mehmet ve on iki yaşında bir çocuk. Ve bir gün diyor ki şu dışarıdaki askerler var ya, he, babanın arkasında ölüme giderler. Senin arkanda karavana <laughs> yemeğe gitmezler. Yemeğe bile çıkmazlar. Sen daha kendini ispat etmemişsin ki. Ve bütün padişahların öncelikle babalarını geçmek gibi bir dertleri olmuştur hep.
Hele babası biraz başarılıysa.
Biraz böyle babayla problemi varmış gibi filmde.
Probleminden ziyade orduya kendini kabul ettirmek, millete kendini kabul et. Ha!
Ama baba oğul ilişkisinde bir problem yoktu diyorsunuz.
Yok, Fatih, Fatih İstanbul'u fethettiği zaman padişah oldu. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Ha, bu çocuk yapar dediler. Çünkü yirmi yaşında. Kendini nasıl kabul ettireceksin? Mazinde bir şey yok. Geçmişinde bir şey yok. Turgut Özal söylemişti rahmetli. Demirel'le ben nasıl yarışayım? Tabii yasağın devamına e, taraftarım. Onun arkasında Keban Barajı var, Boğaz Köprüsü var. Hmm. Dur bakalım ben de bir üç beş sene kalayım bir şeyler olsun <laughs> falan diye. Bu rekabet hep vardır siyasette.
Şimdi olmayan sesimle şunu eklemek istiyorum. Halil İnalcık Hoca da diyor ki İstanbul'un fethiyle e, Genç Sultan aynı zamanda saltanatı da fethetti diyor. Onun için saltanatın da fethi anlamını taşıyordu diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hocam son derece isabetli söylüyor. Türkiye'nin çok iyi yetiştirdiği tarihçilerden biri, tarihçilerimizden biridir. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Keşke onun sağlığında şu ders kitapları, özellikle tarih kitapları bir elden geçirilip yeniden yazılsa, e, hoca bu işe e, evet der benim kanaatim. Çünkü e, ders kitaplarımız hala perişan ve çocuklara nefret ettirmek üzere yazılmış intiba veriyor.
Hmm.
E, tarih sevmiyordum, sizin kitabınızla sevdim diyen bir sürü genç var. Yani tarih biraz, onlar artık çocuk M, Ö, M, S kekelemekten gına getirmişler. Yani biraz e, damıtılmış. Bir de biz savaş tarihini okutuyoruz. Bütün savaşları toplasanız herhalde on seneyi geçmez. Yani Selçuklu'nunkini de Osmanlı kaç saat, iki saat süren savaşlar var yani. Hmm. Ama biz hep kan, revan ortalık, hep kestiler, astılar kılıcı, kanlı falan. E peki kardeşim yani e, medeniyet inşası ne oluyor? Şehirlerin imarı ne oluyor? Bunca güzel abide, su yolları, su kemerleri falan ne oluyor? Hala yıkılmayan, hala hizmet veren Sinan'ın eserleri ne oluyor? Böyle değildir ki bizim tarihimiz ya. Bizim tarihimiz insan eksenli, insan öncelikli bir tarihtir. Biraz öyle bakmak lazım. Sonunda ikinci Murat dönüyor. Mecburen, çünkü Macarlar da geliyor bir taraftan. Dönünce de ne, kim isyan etmişti bakalım? E, filan filan kim var başlarında? O padişah dönünce tabii hışımla çıkınca bu defa Çandarlı da artık onlara şefaat edemez oldu. Edirne'nin doğusunda bir tepeye çekiliyor bu isyancılar. Oraya Buçuktepe diyorlar hala.
Hmm.
Her semtin, her bölgenin, her dağın isminin bir hikayesi var.
Bir hikayesi var.
Bu enteresan. Ondan sonra Emirgan deyip duruyoruz. Emir Günahoğlu'ndan haberimiz yok. Efendim Kadıköy diyoruz. Hangi kadı? Haberimiz yok. Cağaloğlu diyoruz. Cağalazade'den haberimiz yok falan. Ya bu hikayeleriyle birlikte İstanbul'u gezmek, işte onun adı İstanbul'da yaşamak değil, İstanbul'u yaşamak olur. O, o tarzda gezdiğiniz zaman Süleymaniye'yi algılayabilmek, Sinan'ın gücünü ve Sinan'ın arkasındaki gücü, hı hı. onun ruhani tarafıyla birlikte e, ekonomik tarafını da insana açıklar. Ve padişah gelince işte Kosova Zaferi, ikinci Kosova Zaferi ki o gelen Haçlı ordusu Macaristan sadece değil, bir Haçlı ordusudur. Hı hı. Gök kubbe çökse mızraklarımızla tutarız diyecek kadar e, gururlu. İşte Sultan ikinci. Murad'a baktığınız zaman yapı olarak ben kulum, Allah neyi nasip ederse o olur diyecek kadar kul kimlikli ve zafer e, ikinci. Murad'ın. Sonra tekrar ben e, Sultan ikinci. Mehmet'in askeri olarak bu zaferi kazandım, komutanı olarak diyor. Dönmeye çalışıyor ama Çandarlı başka hareketler meydana getiriyor. E, yani bir derin devlet konuşulabilir orada, konumuz bu değil.
Derin devlet.
Evet, netice itibariyle e, Varna zaferinden bir süre sonra zaten gene padişah oluyor, gene ikinci. Mehmet e, mekan değiştiriliyor, e, sancağına gidiyor Manisa'ya ve Emri Hak vaki olduktan sonra Sultan ikinci. Murad'a dönüyor ve enteresan bir şey söyleyeceğim. Bugüne de bakıyor. Tarih zaten bugüne bakar hep. Ama ben bugüne girdi çıktı yapmıyorum çünkü e, herkes gocunuyor, alınıyor falan, üzerine alıyor. Yani netameli bir dönemden geçiyoruz. Öyle söyleyeyim. Biat merasiminde ikinci saltanat on dokuz yaşında. Biat merasiminde Çandarlı tabii biraz suçluluk psikolojisi var. Sadrazam hala ve e, devasa bir sadrazam. Ölürken bile vasiyet etmiştir. Oğlumun elini bırakma. Padişaha vasiyet etmiştir. Çandarlı'ya e, sor, danış. Çünkü çok deneyimli bir adam. Ama insan deneyimini çağdaşlaştıramazsa, o deneyim yaptığı yıllarda kalırsa ayaklarına dolaşır. Başkasının ayaklarına da dolaştırır. Yani ben zaman zaman böyle kendimi öyle yakalıyorum. yetmiş altıda biz denemiştik ama <laughs> o dönem başka, bu dönem başka, o dönemin Türkiye'si, o dönemin dünyası ve de bir de muhatabınızın kabiliyetleri falan. Bu Çandarlı'nın bir kusuru karşısındakinin kabiliyetlerini çözememiş. Mesela e, o alamadı, bu alamadı, sen nasıl alacaksın e, dediğinde onların hayalinin ulaşmadığı yere benim elim ulaşır.
Bir de şu da var hocam, belki takdir edersiniz veya teyit edersiniz. Biz kocaman kocaman insanlardan çok küçük laflar işittikten sonra, çok küçüklük gördükten sonra onları tabii ki anlayamıyoruz. Bunlar hedef insanlar. Hedefine bir şey koyuyorlar, oraya kilitlenen insanlar. Mesela terbiye sistemine bakıyoruz. Babası ikinci Murat, e, Akşemseddin olduğu da söyleniyor. Molla Gürani de ola, olabilir bu. E, Molla Gürani'nin veya Akşemseddin neyse tarihçi onu belki bir yerde kaydedecek. E, orada hocam diyor ki eline bir sop, sopa veriyor hocam.
Evet.
Sopa veriyor diyor e, eğer
Molla Gürani için anlatılıyor.
Mehmet'te bir sıkıntı, yani çeşitli rivayetler olduğu için ben ikisini de söyledim ki şey olmasın, itiraz edilirse en azından ona göre bir itiraz edilir. Orada eline bir sopa veriyor. Diyor ki efendim hocam diyor, eğer bizim oğlan diyor, şehzade diyor böyle bir sıkıntı yaparsa işte sopa sende. Bu aslında döv diye değildir. Bütün batılı tarihçilerin çözmekte zorlandıkları bir şey var. dört yüz çadırdan ta Orta Asya steplerinden gelip Ahlat'a, oradan gelip de efendime söyleyeyim işte Bursa önlerinde kocaman bir devlet Aliye Osmaniye gibi cihana hakim olan, altı asır idare eden bir devlet nasıl? Bunu çözemiyorlar.
Devlet-i Aliye-i Osmaniye-i Muhammediye.
Şimdi e, orada hocam diyor ki sopayı veriyor. Bu sopadan kasıt aslında dayak attırmak değil. Bir disiplin olması lazım. Hocasına diyor ki hocam diyor yaramazlık edersen yanında söylüyor. Halledersin. Şimdi sopaya bakıyor, hocaya bakıyor. Bir gün Fatih işte demek biraz daha hiperaktif birisi. Hoca e, elinde sopayla bunu kovalıyor. Vurmak niyetiyle değil, bir ders verecek ona. O da gidip hemen babasına sığınıyor Fatih. Diyor ki baba diyor beni diyor sopayla kovalıyor diyor, ben şehzade birisiyim yani bu şimdi olur mu bize gibisinden. Bu sefer e, hoca Molla Gürani ikinci Murat'ı da kovalıyor. Babasını da önüne katınca e, bir yerde artık bırakıyor. Babası diyor ki ikinci Murat, bak oğlum diyor bu sopadan kurtuluş şansımız yok bizim. İyisi mi diyor sen hocana itaat et, hocanı dinle, e, ona göre de bu sopadan kurtul. Şimdi e, hocamın çok güzel yerde bir girizgah yaptığı bir hadise var. Hedef insanı olma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kılıçları ya dışa çekersiniz ya da içe çekersiniz. Dışta hedefi olmayan milletler içte birbirleriyle uğraşırlar. Fetihlerle meşgul olmayan milletler birbiri fitnelerle meşgul olurlar. Bakın belki de günün anlam ve önemine belirten bir cümle gibi yani. Fetihlerle meşgul olmayan milletler fitnelerle meşgul olurlar yani. Şimdi hocamın eserleriyle büyümüş bir nesilim ben. Yani tarihi hocamın eserleriyle sevmişiz. Allah kendisinden razı olsun. Benim için bir bahtiyarlık.
Eyvallah.
Bir bahçıvan diyor ki bahçesindeki gülleri görünce Mesut bahtiyar olurmuş.
Benim için de öyle. Bu çok yaşlandığınız anlamına da geliyor.
Hocamın estağfurullah.
<laughs> Duayen diyorlar, çıldırıyor.
Yani hocam daha bizim, bizim orada hocam derler ki daha çok kişiye Fatiha okursunuz yani. <laughs> Şimdi e, orada hocamın yine e, kendisinin o güzel engin düşüncesinden istifade ettiğim bir şeyi sizlerle paylaşmış olayım. Bu hedef insan olma. Hedefsizseniz hedefsizsiniz diye bir cümle vardır bakın. Hedefsizseniz hedefsizsiniz. Bir insan hedef yoksa hedef kendisi olur. Ee, daha Süleyman Şah'a baktığımız zaman bir hedefi var. İşte Ertuğrul Gazi'nin babası, Kayı'nın lideri geldiğinde Süleyman Şah vefat ediyor. Ertuğrul Gazi normalde dört oğlandan en küçükleri.
Yani işte Gündüz Alp'in, Sungur Tekin, Dündar Bey ve Ertuğrul Gazi, dört kardeşler. Bunlar baba ölünce Kayı'nın lideri, arada bir lider seçiyorlar. Kayı'nın lideri Ertuğrul Gazi oluyor. Diyorlar ki ne yapalım? Biz Anadolu içlere doğru gelelim, batıya doğru, işte buraya doğru. Denizlere açılalım. Ertuğrul Gazi'nin gayesi o. Daha on dokuz yirmi yaşında. Denizlere gidelim diyor. Aşalım, Allah bize devlet nasip edecek. Orada adalet bekleyen çok şeyler var. Daha bunu o zaman kafaya koymuş.
Hocam orada enteresan bir şey, onu hatırlatayım. Şimdi üç tane yetişkin evlattan biri bey olacak. En küçükleri Ertuğrul Bey. Hocamın dediği doğru. Ben en büyüğü Sungur Tekin olarak hatırlıyorum. Farklı da olabilir.
Sungur Tekin hocam.
Evet.
Gündüz Alp Sungur Tekin diye gidiyorlar.
Ee, şimdi o Hayme Ana gene devrede. Ombudsmanlara yanında akıl insanlar, aksaçlılar. Ee, Osmanlı'da hep meclis vardır kuruluşundan beri. Bu devri saadet modelidir çünkü.
Aynen.
Osmanlı Devleti devri saadeti güncelleme, çağdaşlaştırma e, model o. Şimdi bir tek soru soruluyor. Evvela en büyüğünden başlanıyor. Seni aşirete bey seçersek bizi nereye götüreceksin? Geri dön. Eski steplere döneceğiz. Cengiz Han'dan kaçıyorlar zaten bunlar, Moğollardan. Ekeriz, biçeriz, geçinir gideriz. Bu son derece kısıtlı bir ufuktur. Bir insan sadece bunun için yaratılmış olamaz falan. Mülahaza bu. İkincisi de bunlar meğer anlaşmış abiler. O da geriye döneceğiz. Ertuğrul'a sıra gelince işte hocamın dediği oydu. İleriye gideceğiz. Deryayı geçeceğiz ve devlet olacağız. Derya dediği deniz yani. Deniz dediği boğaz. on sekiz on dokuz yaşlarında daha aşirete bey olmamış küçücük bir aşiretin lider adayı İstanbul'u fethetmekten söz ediyor. Şimdi buyur.
Evet. Dündar Bey, Dündar Bey'in Ertuğrul Gazi'ye o dönemde bir muhabbeti var. Yaşça büyük kendisinden. Yani Osman Gazi'nin amcası olan, Ertuğrul Gazi'nin abisi olan Dündar Bey. Daha sonra da problem açmıştır gerçi Osman Gazi'ye ama şimdi o hedefe doğru kilitlenme ve hedefe fokuslanma diyorlar şu anda. Yani oraya doğru kilitlenme. Yine hocamın beyanıyla o Gündüz Alp'le Sungur Tekin'in hedefleri hayvancılık ve tarım. Bu kadar hedefleri var. Yani dönelim tekrar bu işi yapalım. Hatta karşısına çıkıyorlar. Bakın kayıyı alıyor, yürüyorlar, geliyorlar.
Orada bölünüyor aşiret.
Bölünüyor. Diyor ki ya diyor, ikisi artık bir divan meclisini topluyorlar çadırda. Gündüz Alp'le Sungur Tekin diyor ki bir saniye diyor. Tamam biz seni kayıya lider seçtik ama sen bizim başımızı belaya sokuyorsun. Niye? Sen tutturmuşsun bir deniz, deniz, deniz. Biz denizin suyuyla tarım yapamayız. Denizin suyuyla hayvanlarımızı sulayamayız. Ne işimiz var denizin suyuyla? Bunların ufku bu kadardı.
Mantıklı.
Yani kınama adına demiyorum tabii bunu. Bu kadardı. Ufuk bu kadar. Yani onbaşı rütbeli veya çavuş rütbeli yani. Ee, ama Ertuğrul Gazi yalvarıyor. Etmeyin, elemeyin. Yani şu kayı bölmeyin ya. Bu kadar işte zaten bu kadarız yani. Gidelim. Anadolu Selçuklu zaten bağrını açıyor.
Ondan sonra dönmüşler. Gündüz Alp'le Sungurtekin dönmüşler. Fakat bugün tarih bunlarla alakalı iki cümle yazmaz. Bunlar Moğol istilasında perişan mı oldular? Değişik milletlere mi katıldılar? Katil mi edildiler? Ne oldu? Bakın hedefi olan Ertuğrul Gazi'den cihana hükmeden bir devlet çıkmış.
Yani geriye döneni hiçbir tarih kaydetmez. Buradan bu sonuca ulaşmak mümkün. İleri.
Demek ki hedef bellidir. Çünkü e, mesela daha sahabenin binecek atı yokken ben sizin diyor Sasanilerin bileziklerini kollarınızda görüyorum diyor sahabeye. Sahabe şaşırıyor. Sasani, Sasani dediğiniz bugün Amerika, Bizans dediğiniz bugünün Rusya gibi düşüneceksiniz. Yani böyle bir hedef veriyorsunuz, böyle bir ideal veriyorsunuz. Ve bunu Emevilerin alması mümkün değildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olan bir insan, bir millet onun neslini, onun soyunu, onun nesebine azap eden, onun nesebine zulüm eden insanlara Allah nasip eder mi hocam? Yani bakın e, yeryüzünde Pelin Hanım enteresan bir şeydir bu. Benim iftihar ettiğim bir mevzudur aynı zamanda. Mensubiyetimle iftihar ediyorum. Seyyid ve şerifler yeryüzüne kendilerine dar gelmişti yeryüzü. Ne Emeviler döneminde rahat ettiler, ne Abbasiler döneminde rahat ettiler. Anadolu Selçuklu'ya sığınmalarının altında yatan sebep bir türlü gün yüzü göstermediler hocam seyitlere ve şeriflere. Bunu ilk ciddi, belki de Anadolu Selçuklu sonrası Osmanlı'nın böyle bir bayrağı alıp da burçlara dikmesini, fetihleri Allah'ın nasip etmesinin altında yatan sebeplerden bir tanesi buydu. Bakın bazı şu anda İstanbul'un fethini sebepler açısından çok anlatabiliriz. Toplarımızla anlatabiliriz, askerimizle anlatabiliriz. Zaten otuz bin askeri vardı Bizans'ın yani. Her şeyi anlatabilirsiniz. Ama o fethin arkasındaki o maneviyatı gölgeleme adına bu tür hileleri de görmemezlikten gelemeyiz yani. Mesela İstanbul önlerine gelindiği zaman hedef bellidir. Tabii ki e, İstanbul, Karamanoğlu nasıl ki bir kılçıktı Osmanlı'nın boğazında, e, Bizans'ta hani belki şimdi izleyenlerimiz şunu düşünebilir. Koca İstanbul yani bu nasıl fethedildi? İstanbul dediğimiz surların içinde kalmış bir mora var değil mi hocam? Bir mora var yani. Bir de İstanbul surların içi. Etrafı Edirne bizim, Bursa bizim, Kadıköy bizim, Üsküdar bizim. Buralar bizim yani.
Önce izole.
Yani etrafı alınmış. O Bizans şuydu Osmanlı'nın. Karamanoğlu bir kılçıksa Bizans bir hançerdi. Bu hançerin çıkarılması lazımdı. Fetihlere gidemiyorsunuz. Arkanızdan oyunlar çeviriyorlar. Hedefiniz ulvi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Allah'ın adını kainatın her tarafına götürme, adalet bekleme. Zaten Ee, önemli bir e, tefekkürlerimizden e, birisinin naklini ben söyleyeyim. Diyor kendisini isyanlara teşvik adına mektup yazdıkları zaman mesela Bediüzzaman Hazretleri kendisine şey yazılıyor Şeyh Said tarafından, ya bize de katıl, bu işe katıl diye e, destek ver bu isyanımıza. Yani isyan dersek mi bilmiyorum, belki kırılanlar da olabilir. Yani isyan, ben o içtihat diye geçiştireyim yani. Belki de isyan diyenler de oluyordur. Öyle de yazılıyor tarih kitaplarında.
Ama isyanın sebepleri vardı.
Bediüzzaman'ın Bediüzzaman'ın bir cevabı var ona bakın. Bir ayetle cevap veriyor. Diyor ki ben diyor Kur'an'da şu ayeti gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yertedde min an dinihi fesefe ye'tillahi bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunahu. Ben diyor Allahu Teala'nın Kur'an'da şu ayetini gördüm. Allah diyor ki eğer siz sözünüzden dönerseniz sizin yerinize men yertedde minkum an dinihi, eğer bu dinden dönerseniz, bu sözünüzden dönerseniz fesefe ye'tillahi bi kavmin, Allah yeni bir kavim getirecek. Sizi götürecek, yeni bir kavim getirecek. Yuhibbuhum ve yuhibbunahu. Onlar Allah'ı seviyor, Allah da onları seviyor. Peki Allah'ın bir kavmi sevmesinin özelliği nedir? Bakın altta zikrediyor yine. Ezilletin alel müminin, aizzetin alel kafirin. Diyor ki Allah bir kavmi sevmesi için müminlere karşı mütevazi, zalimlere karşı, kafirlere karşı dediği ayetin şeyi alel kafirin, onlara karşı izzetli diyor. Yani mazlumun hakkını muhafaza edecek, adaleti tesis edecek, yani haklının yanında da mütevazi olacak. İşte Fatih'in Hızır Çelebi'nin karşısında bir e, Ermeni olduğu söylenilen bir mimarla aynı mahkemeyi paylaşması, adalet karşısında, hak karşısında, hani o Hızır Çelebi'nin alttan sopayı çıkarıp da hançeri veya çıkarıp ben, ben senin başını yarardım eğer sen ben hükümdarım, benim saltanatıma göre sen beni haklı göster, göstermeliydin diye herhangi bir işmizaz veya harekette bulunsaydın ben senin başını yarardım. O da diyor ki efendim siz de adaletten ayrılsaydınız ben bu kılıcımla sizin kellenizi alırdım. Şimdi böyle bir milletin efradına Allah tabii ki hakkı hukuka riayet eden bir millete tabii ki fethi nasip edecekti yani. Efendimizin nesline kıyan, zulmeden, İslam'ı sırf kendi aile efradından bilen veya kendi soylarına hizmet ettiren bir millete Allah bunu nasip etmezdi yani. Bu netti. İşte bunun altında yatan o devlet adamı yetiştirme. Ben son dönemde bunu Twitter'da paylaştım. Bizim en büyük zaafımız şu anda acilen acilen, bilmiyorum hocam sizden aldığımız derse binaen ben söylüyorum.
Estağfurullah.
Bizim enderun sistemli çok e, acilen devlet erbabının bir araya gelip devlet adamı yetiştiren bir sistemimizin kurulması lazım. iki bin yıllık devlet adamlığı sistemi bizde, yani konuşmalara bakıyoruz, sıkıntılara bakıyoruz, devlet ifşa ediliyor, sırlar ifşa ediliyor sağda solda. Yani bu gitmiyor bize. iki bin yıllık Türk devlet yapısına bu gitmiyor.
İşte yirmi bir yaşındaki padişahı anlayamamamızın sebebi bizler talihsiz insanlarız. Biz karşımızda göremedik. Ondan dolayı anlayamıyoruz. Bunların oturması, kalkması, hocamın bahsettiği resim çizerken e, Molla Güran'ın içeriye girip de sak, ne sakladın hemen saklıyor. Hocam diyor, eğer diyor babama söylemezseniz ben resimleri size gösteririm. Ne göstereceksin? Göster bakayım diyor. Bakıyor ki oraya surlar çizmiş, top çizmiş, şunu çizmiş. Bugün resimler mevcut. Hocam diyor İstanbul'u nasıl alırım diyor, bunun planını yapıyorum yani. Daha yedi yaşındadır Fatih o zaman. yedi yaşında bu ruhu hocam diyor, hayma, hayman anaların o ruhu vermeleri işte annelerin ve e, ev ahalisindeki kadına düşen görevler, çocuğa verilen ruh daha o zaman ideale verilmiş. Çocuğun terbiye, terbiyecisi annesidir. Çocuğun terbiyecisi bellidir. Onun kafasına verdiği için o bir hedefe kilitlenmiştir. Ama sadece Fatih mi? Hayır. Etrafındakiler de kilitlenmiştir. İstanbul'un fethi deyince üç isim sayıyoruz. Kim? En başta Fatih Sultan Mehmet, sonra Akşemseddin, sonra Ulubatlı.
Ulubatlı.
Niye? Öbürleri az mı fedakarlık yaptılar? Öbürleri daha mı az can verdiler? Hayır. Onlar ulvi bir hedefe kilitlenmişler. Ulubatlı öyle bir hedefe kilitlenmiş ki, Ulubatlı basit bir asker değil ki. Filmde gösteriyorlar, çok bağışlayın, hovarda bir adam tipi gösteriyorlar yani. Ulubatlı böyle olabilir mi?
Ulubatlı yok diyen de var.
Yani ya
Evet var.
Yani Ulubatlı diye biri yaşamadı diyen de var.
var. Biz inanıyoruz olduğuna.
Yani birisi sancağı dikmiş işte, ona millet Ulubatlı demişse Ulubatlı'dır.
Çünkü neden var? Niye olmasın?
Başka ispatı var mı?
Niye karıştırıyorsun?
Kabulü am diye bir sistem vardır. Yani herkesin kabul ettiği. Olmasa imanımızdan ne götürür, olsa imanımıza ne getirir yani. Olsa ne olur? Yani inkar etsek ne olur? Ne kazandırır?
Keşke olsa ya da
Gemiler, gemiler karadan
Vardır. He,
inşallah vardır.
yürütülmedi diyenler de var.
onu da şimdi bakın.
Evet, onu da soracaktım.
Yani biz şey yaptık ya, Bizans minyatürlerini gösterdik, adam gene inanmıyor. Sen inançsızlığı iman haline getirmişsen ben ne yapabilirim? Bak Bizanslar çizmiş, bizimkiler bile değil.
Şu rivayetten dolayı ben onu arz ettim hocam Ulubatlı'yı. Ee, o bir kafaya koymuş bakın. Bir şeyi kafaya koymuş. Ben bu sancağı bu burçlara dikeceğim hünkârım. Ulubatlı Levent'tir. Ulubatlı Fatih'in medrese arkadaşıdır yani. Basit birisi de öyle zikredilir yani. Ama burçlara sancağı dikmiştir Allah'ın izniyle. Fatih'in tek derdi vardır. Hasan'ıma ne oldu Ulubatlı'ya? Orada Fatih der ki Ulubatlı'nın tebessüm ettiğini görür. E şimdi Fetih Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şenliği ise, şöleni ise bu şölenin de baş misafiri herhalde Allah Resulü olacaktı. Çanakkale'de görünen, Bedir'de bizatihi kendisi bulunan, Niğbolu'da niye olmasın, Malazgirt'te niye olmasın? Bu bizim tabii ki disiplinimiz, askeri yapımız ama bu millet İslam'ı dert edindiği sürece mazlumların derdini, zulmü, zulüm altında izleyen mazlumların derdini, ben dün, dün gece Kudüs'ten geldim, dün gece geldim.
Kudüs'te ben orada birine sordum hocam, dedim bizden beklentiniz nedir yani? Türkiye'den geliyoruz bir Filistinli kardeşimize. Dedi ki bizim sizden dedi çok ciddi bir beklentimiz yok. Siz de biliyoruz. Ama dedi şu gelip gitmeleriniz var ya, aynı safta namaz kılmamız var ya, bu bize öyle bir enerji veriyor, öyle bir güç veriyor ki Allah sizden razı olsun ve bize dua ediyorlar. Bakın Mescid-i Aksa'da bize dua ediyorlar. Bu millet mazlumların derdini dindirme adına, o inlemelerini dindirme adına yola çıkan bir millettir. Ve bu ruhu devam ettirdiği sürece de tabii ki sebeplere riayet, ekonomisiyle, askerisiyle, siyasisiyle sebeplere riayet ederek bunun yanında e, teyit, teyit altında olan bir millet, inayet ilahi altında olan bir millet.
Hı hı.
Allah inşallah bu milleti tekrar o eski özlediğimiz günlere kavuşturur. Fetihler gelecek. Fetih belki konuşurken zaten benim derdim fethin arkasındaki gücü konuşma.
Evet.
Ben o yüzden buradayım.
Peki o zaman kısa bir ara verelim.
Evet.
Devam edelim.